Herkese merhaba, ben Etkici nokta com'dan Ayşenur. Bugün sizlere Performans Pazarlama Ajansı nedir ve ne yapar onu anlatacağım. Performans pazarlaması, reklam verenlerin yalnızca belirli bir eylem gerçekleştiğinde ödeme yaptığı çevrimiçi pazarlama ve reklamcılık programları için geniş bir terimdir. Bu işlemler satış ve tıklama gibi olaylar olabilir. Performans pazarlama denildiğinde akıllara ilk gelen arama motoru pazarlamacılığı yani S E M olabilir. Fakat S E M, performans pazarlamasının yalnızca bir türüdür. Performans pazarlama ajansları çeşitli dijital kanallarda performans pazarlama kampanyalarının yürütülmesine ve analiz edilmesine yardımcı olur. Performans pazarlama kanalları nelerdir? Performans pazarlama ajansları dijital pazarlama kanallarında uzmanlaşmıştır ve sonuçları takip etmek, raporlamak için analitiği kullanırlar. En çok bilinen performans pazarlama kanallarından bazıları şunlardır. Yerel reklamcılık. Görüntülü reklamcılığın aksine yerel reklamcılık reklamınızın kendi ortamında sorunsuz bir şekilde karışmasını sağlar. Bunun nedeni reklamınızın tasarımında, içeriğinde ve yazı stilinde etrafındaki ücretsiz içeriği yansıtmasıdır ve bu da kullanıcıyı gerçekten aitmiş gibi hissettirir. Arama motoru pazarlaması. Arama motoru pazarlamacılığı ile Google, Yahoo ve Bing gibi arama motorlarına belirli bir kelime girdiğinizde reklam göstererek potansiyel müşterilere ulaşabilirsiniz. Sosyal medya pazarlamacılığı. Sosyal medya pazarlamacılığı ile Facebook, LinkedIn ve Twitter gibi sosyal medya ağlarına reklamlar vererek trafik, görünürlük ve müşteri kazanabilirsiniz. Görüntülü reklamcılık. Afiş reklamlar, zengin medya ve daha fazlası olmak üzere çeşitli biçimlerde gelen bir dijital pazarlama türüdür. Bu görüntülü reklamlar mesajlarını iletmek için büyük ölçüde görsellere, metinlere, sese ve videolara dayanır. Performans pazarlama ajansı ile çalışmanın faydaları. Bir performans pazarlama ajansı ile çalışmanın pek çok faydası bulunmaktadır. Veri odaklı sonuçlar. Performans pazarlamanın doğası nedeniyle performans pazarlama ajansları veri odaklı çalışır. Bir performans pazarlama ajansı ile çalıştığınızda harcamalarınızı ve sonuçlarınızı net bir şekilde izleyebilirsiniz. Aynı zamanda verileri kullanarak kampanyalarınızın değerini iletmede yardımcı olurlar. İleri teknoloji. Performans pazarlama ajansları, performans pazarlamanın etkinliğini daha iyi analiz edebilen ve sonraki adımlarınızın ne olması gerektiğiyle ilgili size fikir veren bir teknolojiden yararlanır. Uzman tavsiyesi. Bir performans pazarlama ajansı ile çalışmak bu alandaki uzmanlara erişmenizi sağlayabilir. Bazı şirketler için performans pazarlama ihtiyaçlarını dışarıdan temin etmek, şirketlerinden birini işe almak ve onları eğitimli tutmaktan daha mantıklı olabilir. Performans pazarlama ajansı içinde her bir farklı performans pazarlama kanalında kendi şirketinizde sahip olamayabileceğiniz uzmanlar bulabilirsiniz. Performans pazarlama ajansı ve dijital pazarlama ajansının birbirinden farkı nedir?
Birçok dijital pazarlama ajansı performans pazarlama hizmetlerini içerir. Ancak yalnızca performans pazarlama kanallarına odaklanan ve sonuç odaklı daha derin uzmanlık sağlayan ajanslar bulunmaktadır. Performans pazarlama ajansları ile dijital pazarlama ajansları arasında ortak noktalar olsa da ikisi arasında büyük farklar bulunmaktadır. Performans pazarlama ajansları yerel reklamcılık, arama motoru pazarlamacılığı, sosyal medya pazarlamacılığı, görüntülü reklamcılık gibi sosyal medya pazarlama kanallarına daha çok odaklanırken, dijital pazarlama ajansları büyük olasılıkla daha geniş bir yelpazeye odaklanır. Örneğin bir dijital pazarlama ajansı marka bilinci oluşturma, içerik geliştirme ve diğer yaratıcı hizmetlere odaklanabilir ve ayrıca tamamlayıcı bir hizmet olarak performans pazarlama desteği sunabilir. Öte yandan performans pazarlama ajansları markanızı mümkün olan en etkili şekilde daha büyük, daha nitelikli kitlelere en etkili şekilde ulaştırmanıza yardımcı olur. Siz de reklamlarınızı veriye dayalı ve ölçülebilir yöntemlerle yönetmek için destek almak istiyorsanız bize ulaşabilirsiniz. Detaylı bilgi için web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Dijital yolculuğunuzda siz güçlenirken etkici nokta com ailesi olarak sizler için bir etki yaratmak dileğiyle.